Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte bu masası.
Evet arkadaşlar, 3 tane lollipop, 2 tane sürpriz yumurta bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar şey olacak, yakınlaştığında sıcak, uzaklaştığında soğuk diyeceğim. O zaman hemen başlayalım.
Geldim.
Hadi. Sıcak, soğuk,
Ses.
Soğuk, buz gibi buz. Buz gibi. Buz gibi.
Ben de yapayım.
Buz gibi.
Şeyde mi?
Eloş dağıtma, buz gibi. Hadi burada yok, kilerde yok. Hadi gel buraya gel. Burada yok, sana bir ipucu. Kilerde yok. Sıcak. Hayır yok. Sıcak.
Kadın ya.
Sıcak sıcak. Sıcak. Ama sıra iki tane kaldı. Ver bakalım arkadaşlar bir tane bul. Hemen sen bul onları. Şuraya koyayım. Aldıklarını topladıklarını. Hadi sen bul. Şuraya koyayım.
Ay, çok şanslıyım. Öyle.
Bilmiyorum. Orada da var arkadaşlar. Orayı dağıtma.
Evet, burada yok.
Yani orada olabilirdi.
Bulamazsam yarısını senin
Tamam hadi hadi. Çabuk al çabuk al. Elif orada yok artık. Orayı arama.
Tamam. Atayım bakayım. Buraya da bakayım.
Elif'im hadi.
Siyah ki. İzleyeyim değil mi?
Alta bak, üste bak. Hayır hayır.
Buralara da bakmak zorundayım.
Tamam.
Yanımızdan konuşma.
Sıcak. Ne oldu?
Ne biliyorsun?
Bir şey yok. Elif dağıtma orayı. Hadi.
Zaten de.
Tamam çabuk al. Çabuk al.
Akıl asansör doktor ya. Niye takarım?
Elif bir ses geldi oradan. Şurada. Elif şurada bir ses geldi.
Telefon sesi miydi o?
Bilmiyorum. Hadi Elif.
Bu da Allah aşkına abla bunu ya.
Hadi bul.
Arkadaşlar bu ne? Bu nasıl ya?
Hadi.
Bu ya.
Hadi. Elif şunu bir düzelt de bulursun belki.
Ama anne ben sen konuşma.
Tamam hadi.
Takımın içinde yok. Tırnakların içinde bile.
Hadi.
Diye bu. Soğuk.
Hadi ya şu yastıkların yanına bak falan bak.
Yok şimdi yok. Burada yok burada. Allah! Anne! Arkadaşlar!
Hadi ver bakalım.
Allah aşkına bunu Buldum ya.
Esra.
Esas.
Aşağı inelim.
Arkadaşlar. Tahmin ediyorum mu?
Hadi hadi hadi. Çabuk ol.
Aa, bu benim, bunların ikisi benim.
Evet. Hadi.
Gerçek ha.
<laughs> Son iki tane lollipop kaldı. Çabuk çabuk çabuk.
Son iki tane mi?
Evet.
Oradan cüzdanların içine de bakmak zorundayım. Belki fark et. Bunun içine de baksam mecbur. Çünkü oyun oynuyoruz.
Ne oldu?
Allah! Yakında söyle oldu. Arkadaşlar.
Son bir tane kaldı.
Kolalı değil mi o da?
Evet. Hadi hadi ne?
Bu da güzel.
Elif daha yeni oraya baktın ya yoktu.
Evet.
Oo!
Kolalı arkadaşlar, bu benim gerçek ha, kolalı.
Evet. O zaman şimdi hemen sürpriz yumurtamızı açalım hızlıca. Bir tane aç, şu senin oldu. Hadi. Bir tane de benim olsun, tamam mı? Hadi aç hadi.
Arkadaşlar kırıyorum bunu.
Ver ben kırayım mı?
Ben kırıyorum. Arkadaşlar. Şurada.
Hadi sen hemen oyuncağını aç. Bu da benim olsun. O ne?
Ne ya arkadaşlar?
Bakalım.
Ne?
Böyle olacakmış. Biz bunu yapıp gelelim o zaman arkadaşlar.